O bebek.
Aşkım bak beni taklit yapıyor.
Yapıyor evet. Anne. <laughs> Yapıştır bebekleri buraya. Hı? Bu anne, bu baba. Bebekler nerede? Bebekler. Hangisi anne? Hangisi baba? Bebekler nerede? Da, bebekler orada. <laughs> Herkese günaydın. Biz ailece kalktık. Hepimiz de pijama içindeyiz. O sadece Mert'in Mert'i giyindirmiştim. Aa, evet. Be- bebek, e, anne baba yalnız kaldı. Bebekleri nerede? Nerede bebekleri? Elinde mi? Hı. Az önce o kadar güzel bir şey oldu ki yani resmen gözlerim doldu. Ben Melis'le oynuyordum. Mert yanında. Mert burada yerde. Ben de şurada işte biraz yanında oynuyordum. Sonra Melis kalktı. Baba baba dedi. Sen de Mert'i al dedi. Aynısını Mert'e de yap dedi. Yani içim gitti var ya. <laughs> O kadar tatlıydı ki. Yani Mert de oynamasını istedi bizimle beraber. Bazen böyle mutluluk, mutlu anlar olur ya böyle. O an öyle bir mutluluk anıydı yani. Çok güzeldi. Melis'in de Mert'in de bize katılmasını istemesi beni çok mutlu etti. Sen de nereye gidiyorsun ya? Seni ta oraya koymuştum.
Ne ara döndü?
Bu olduğu yerde durmuyor. Bu dön yok, sadece dönmüyor değil, geziniyor yani.
Çok çabuk dönüyor.
Döne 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 her tarafı geziyor. Değil mi? <laughs> Ya, geziyorsun, bu biraz kalın oldu sana ama. Oh, happy mi açacağım? Oh, happy baby.
Happy. Happy baby. Happy baby.
Hı hı, happy bebe. Ablası kitap okuyormuş. Ablası kitap okuyormuş.
Ago, ago yedi.
Ne var orada?
Ago yedi.
Oo, ya.
Go yedi.
Hij is aan het voetballen.
Goodbye.
Mhm.
Goodbye.
Een bal. Wat is een bal? Ik ga weer een ander boekje halen. Nereye geldik Melis?
Kai.
Ya ama nereye geldik tanıdın mı?
Kai.
Bayağıdır gelmedi. Bakalım tanıyacak mı burayı? Şimdi yine kuru üzümüyle boğuşur ama. Nereye geldik Melis?
Ah. Ah. Ne? Ne? Hadi. Nene.
Ya.
Nene.
Tanıdın mı?
Nene. Nene.
Tanıdın mı orayı?
Nene.
Tanımış.
Nene. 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 Daddy.
Geldik, evet geldik.
Nene.
Oradan mı giriliyordu oraya?
Ya. Ne en son öbüründen.
Sonuçta.
Hatırladın mı? Ya. Evet. <laughs> Ay yerim ben onu ya. Nasıl sevindi. <gasps> Oh.
Wow.
<laughs> İyi ki getirmişim. Gel babayı bekleyelim az. Bugün çok kalabalıktır ama. Baba, çabuk ol baba. <laughs> Pazar günü çünkü. Wow. Melis, nereden kayacaksın? Oh, wow. Tamam. Git kızım. Melis, gidebilirsin. Woohoo! Yay! High five. Yeah baby. Hadi bir daha. Aha, baba orada.
High five. High five unuttun. Yes. O maymun da uyuyor. Işık kapatsam. Işık gelmesin diye biraz kapattım. Onlar oynuyorlar. Ben de Mert'in yanındayım. Bugün çok uykusuzum. Ve uyandığında gülüyor musun? O yerim seni ben. He, ben seni yerim, sen gülüyor musun ya? Ay çirkin. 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 Ay, gözlerim acayip yanıyorlar. Anlatamam size. Uykusuzluk son bir haftadır acayip uykusuzum. Neden bilmiyorum. Mert erken uyanıyor. Ondan sonra ben geç yatıyorum çünkü hani vlogları editliyorum falan, geç yatıyorum. Erken kalkıyorum. Artık uykusuzluk iyice bastı. Artık gerçekten de hissediyorum. Bilmiyorum görünüyorum ama gözlerimin altı şişmişler artık. Görüyor musunuz? Yani kırışık gibi duruyor ama aslında kırışık değil. Şey, pofuduk olmuşlar böyle. Ay, benim iyice böyle bir gün böyle uyusam, hiç deliksiz uyuyabilsem, ah ne güzel olur. Çirkin! Çirkin! Hep senin yüzünden. Çirkin! Çirkin! Çirkin seni. Ben izliyorum, izliyorum.
<laughs> Yani annesi illa izleyecek, yoksa olmuyor. Yerim seni ya. <laughs> Kayboldular yine, bu tarafa gittiler. Ne yapıyor kız? Probeyi de doen. Probeyi de doen. Ya. Ya. Ne yapıyorsun? Allah'ım ya. <laughs> Melis. Annenin kalbi biraz duruyor ama öyle yapınca. Hayret bir şey. Melis yine yumurtalardan buldu, aldık. İki saat onlarla uğraşıyor. Beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Bağıracağım şimdi. Ee, hep açıp kapatıyor, açıp kapatıyor. İlhan da yemek almaya gitti. Ha.
Ha?
İstemiyorum da.
Baba.
Baba gelecek şimdi. Baba mamam almaya gitti. Al, kapattım. Geldik. Melis'i bahçe, bahçeye çıkmak istedi. Kızım o ıslak. O ıslak, gece çok yağmur yağdı. Trampolinde oynamak istiyor. Ve su? Aşkım.
Anne
Orası ıslak kızım, ne? Orası ıslak. Çok fena ıslak hem de. Ay kusura bakma ya, sürekli esneyeceğim sanki ama. Çok uykusuzum, çok yorgunum. Acayip yorgunum yani, bunu size artık kelimeleri dökemem. Şimdi oturdu oraya bak.
Yerim ben seni. Ay, daha akşam yemeği yapacağız. Ne yiyeceğiz? Melis ne yemek istersin akşama? Ben de bilmiyorum. Bir de şimdi havalar ısındı. Her yerde, hele şuralarda şu camın, büyük camın yanında karıncalar görüyorum. Öldürmek de istemiyorum ama yani evin içinde de istemiyorum tabii ki. Acaba ne yapabilirim ki? Annem geçenlerde limon diyordu. Limon dilimle limon koy diyordu kapıya. Ama yani çok fazla değil yani böyle aşırı değil de. Ama tek tük sürekli böyle şeyler görüyorum. Karıncalar görüyorum burada. Bir de bu burada da görüyorum yerde. Yani Mert de uyandı. Arkamda şöyle şurada sallanıyor. İlhan da bahçeye, bahçeyi temizlemesine devam ediyor. Melis de trampoliniye bindi. Önüme deniliyor trampoliniye işte trampolin zıplıyor yani. Şöyle açayım. Melis kendi kendine orada oynuyor. Bak görüyorsanız şurada hala da şeyler var ama bak mesela buralar ilk yarısı tamamen temizlendi. Hiçbir şey yok. Ama ileride şuralarda da hala var. Görüyor musunuz? Taşların arasındaki yeşillikler neredeyse çimen olmuş şurası hatta. Şurası tertemiz oldu. İlk yarıya kadar yaptı, bitirdi işte. Şimdi diğer yarısı kaldı. Bahçede böyle işte. Bahçeye bakım lazım. Bakımsız bıraktığınızda şey orman gibi oluyor. Yani eskiden böyle bir işimiz yoktu. Balkonumuz vardı. Çok basit yani. Bakımı falan. Ama böyle bahçe olduğunda bir de bahçenin keyfini çıkarmak istiyorsanız yani Melisa çok seviyor bahçede olmayı. O yüzden temizlik, bakım şart. Değil mi Mert? Ben de az şuraya yatsam birisi beni çağırır mı? Melis, Mert, İlhan. Şuraya bir yatsam. Allah'ım. O kadar yorgunum işte. Melis inecek galiba. İçeri gelecek.
Ha aşkım, sen babaya yardım ediyorsun. Ha?
Anne.
Efendim?
Anneciğim.
Anne de mi gelsin?
Ha?
Ama anne yemek yapıyor. Bak orada suyun var, gördün mü? Suyun da var burada hala. Kijk, daar op de bank.
Hmm. Ve benim pembe nevresimlerim. <laughs> Hı? İlhan kızıyor ama benim hoşuma gidiyor. Pembiş pembiş. Ya. Okay. Anne seni şu tarafa koysun. Çünkü sen oradan düşersin. Ya. Papegaatje, leef je nog? I A D A. Ja meneer, ik ben er nog. I A D A. Ik heb mijn eten opgegeten en mijn drinken laten staan. I A D A. Poef! Papegaatje, leef je nog? I A D A. Ja meneer, ik ben er nog. I A D A. Ik heb mijn eten opgegeten en mijn eten laten staan. I A D A. Poef! Papegaatje, leef je nog? I A D A. Ja meneer, ik ben er nog. I A D A. Ik heb mijn eten opgegeten en mijn drinken laten staan. I A D A. Poef! Poef! Dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. Annesi babası çok sever, uyusun da büyüsün nazlı bebek. Dandini dandini danalı bebek, minik minik elleri kınalı bebek. Annesi babası çok sever, uyusun da büyüsün nazlı bebek. Dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. Annesi babası çok sever, uyusun da büyüsün nazlı bebek. Dandini dandini danalı bebek, minik minik elleri kınalı bebek. Annesi babası çok sever, uyusun da büyüsün nazlı bebek.